Dur bakayım lan, o video kaldırılmış mı lan? Yok artık. Ha yok, burada duruyor işte. <laughs> Bak şimdi bak.
Araba canısı mı Tuğkan abi?
Canısı. Bu kaç? Üniversite ikinci sınıfım burada galiba. Birinci sınıf ya da.
Evet, Ataşehir'i ayağa kaldıracağız.
Proje dönemi, kafalar yanmış, puştuz. Dedik ki lan eğlenelim, gece 3 proje yapıyoruz. 2008 mi ne zamansa işte hatırlamıyorum.
Hadi abi.
Bizim de Roni diye bir arkadaşım var, benim en yakın arkadaşım. Dedi ki benim arabanın bagajında dedi torpiller var dedi. Gidin onlarla oynayın dedi abi. Biz de ne olduğunu bilmeden gittik Ataşehir'in merkezine. Ya bu arada şu an biri yapsa kovalarım, yemin ediyorum kovalarım.
Gazamız mübarek olsun. İşte gördüğünüz gibi tem. Bakın şimdi İstanbul nasıl ayağa kaldırılıyor.
Ha, iyi bok yiyorsun amına koyayım.
Sen araba hizasında dur.
Abi beraber patlatalım bunu.
Tamam, büyüğü mü patlasın?
Bence var ya, bir tane patlatalım kaçalım. Sonra bir tane daha patlatalım kaçalım. Polis de yok.
Benim tipe bak amına koyayım.
<laughs> Oğlum bize gece gece karakolluk olmayalım lan.
Bir şey olmaz ama.
Gel gel yürü. Hayır abi gel tırman.
Bir şey olmaz amına koyayım.
Eyvah. <laughs> Düşüyorum. Gel gel gel. Az siktir, taksi durağı var burada. Bir şey olmaz ama gel.
Bu arada evlerin dibinde değiliz.
Gel abi.
Gene açıktayız böyle boş alanda.
Gel gel. Gel koy buraya. Koy abi. İşte gördüğünüz gibi binalar. Tem otoyolu. Hemen Ataşehir sapağının oradayız. Bunu mu koyuyorsun? Bu havaya doğru mu uçuyor? Bir dakika dur. Ben korunayım.
Açık adreste
Göreceksiniz şimdi, dur. Çok eski oğlum bu video diyorum sana. 2000 kaç 8 6 falan da olabilir, bilmiyorum.
Kaç abi kaç. Bu ne lan? Bu Allah senin belanı versin onu vereceğin şey.
Siz şu an göremiyor musunuz bunu şeyden?
Yayından izliyoruz abi.
Yayından izlemeyin dur ya.
Bu şey değil mi? Volkan mı diyorlar? Ne diyorlardı buna? Havaya uçuyordu böyle olduğu yerde dönüp.
Geldi.
Yok yok, bu o değil. Şimdi izle kanka ne olduğunu.
Bu o değil, bu o değil. Bak şimdi bak.
<laughs>
Bilmediğim bir şeyi yakacağım şimdi.
Versin onu vereceğin şey. O kutudan koy abi.
İlki post çıktı.
Nerede torba?
Ne? Dur bekle.
Oo.
Kokuyu kes.
<laughs> Adamın bakışı çok komikti oğlum. Evet evet hadi.
Evet evet hadi.
Polis gelirse yarrağı yeriz.
Oğlum ne olacak? Çocuksu top filan patlatıyoruz. Bir şey yapmıyoruz.
Oğlum ne olacak? Çocuk şeyi patlatıyor.
Burası da sit alanı yani. Gel. <laughs> Bir dakika dur, ağacın arkasında durayım.
Bu ortada amına koyar ama.
Öyle mi diyorsun?
Hazır mısın?
Hazırım hazır.
Gel gel gel.
Bak şimdi bak.
Eğil eğil. Oğlum ben düşeceğim, tut beni. Tukan elinde kamera var. Amına kodukları. Uyanın lan. Hadi.
Bitmiyor da.
Bitmiyor bitmiyor amına koyayım.
Aç aç. Aç çabuk kapıyı aç. Aç.
Alarm gibi. Çüş.
Ananı. Anahtar nerede? Anahtar nerede oğlum? Anahtar oğlum alacaklar içeri hadi.
Anahtarı Anahtar yok.
Oğlum orada değil mi? An siktir.
Dur lan.
Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum taksi şoförleri uçacak.
Kapı açıktı zaten.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim hadi.
Anahtar yok.
Oğlum şaka yapıyorsun. Hadi uç abi. Hadi.
Bir de Burak da Bule onun adı. Ben ne söylersem tekrarlıyor, çok korktuğu için bu arada. Yani ileride bir de böyle şey var. Çakarlı bir araba var. Şurada gözüküyor mu? Polis <laughs> korkusundan.
Son 5 saniyedeki ağzın nasıl ama senin abi?
<laughs> İşte o korkunun ağzı.
Hadi. Oğlum orada değil mi?
Anahtarı bulamıyorum.
Bak şimdi bak.
Anahtar yok.
An siktir.
Dur lan.
Oğlum nasıl açtın pek kapıyı? Oğlum taksi şoförleri uçacak.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim hadi.
Anahtar yok.
Oğlum
Bak bir de o zaman bunu madem nostaljiye gittik. Bu arada 2010'da paylaşmışım ama bu 2010'un videosu değil. 11 sene önce değil bu yani. Bu yüksek ihtimal bir sene sonra falan paylaşmışımdır bunu. Öyle tahmin ediyorum. Bir de arkadaşı korkuttuğumuz videolardan biri.
Bu çok iyi.
Bu bizim yaptığımız kostüm. Üniversitenin yeni ikinci yılında <laughs> falan. Maskeyi ben yaptım. Ronnie ile birlikte yaptık. Scream'in kostümü bu. Tamam mı? O az önce benimle birlikte patlattığım var ya. O yanımda duran arkadaşımı korkutacağız burada da. Burak'ı. Bu Ağaoğlu'nun böyle o zaman yeni yaptığı Residence'lar -3, -4 otoparkları böyle bir gergin oluyordun. Işıkları falan sen yürüdükçe açılıyor. Kız arkadaşına gitmişti Burak. Dönüşünde de biz planımızı yaptık. Bu kostümü hazırladık. Saklanıp korkutacağız. Bak gecenin 3'ü. Görünüyor mu sizde?
Gözüküyor gözüküyor.
Evet.
Evet evet.
O gerginlik nefes sesi bak.
Victim Burak. Görüntüyü göreceksiniz. Bekleyin şimdi. Şunu ben HD yapayım mı?
Bayağı netleşti ya.
Ha şu an ışıklar yakılmadı.
160p'den 165.
Heh, dur. Bekledik orada. Bayağı bir 10 dakika 5 dakika bir şey bekledik.
O kadar beklememişiz. Bak şimdi slow motion izle bir de. Bak göbeğini falan açıyor bak.
Ya abi o zamanlar bu tarz şeylere verilen tepkiyle şu anki zamandaki tepki aynı olmaz yani.
Evet ya bak bu videolar tabii eski olduğu için 11 sene 12 sene önce böyle YouTube kanalım var, şaka yapayım, trolleyeyim, işte kurgu murgu yok, dümdüz manuel yani aklımıza.
O zaman bunlar önemliydi.
Bak o zamanlar bunları YouTube'a falan çekseymişiz ki o zaman YouTuber falan çok yoktu diye biliyorum. Tutarmış yani bunlar. Bizim aklımız sürekli bunlara şey çalışıyordu. Yani Ronnie ile sürekli piçlik yapıyorduk. Arkadaşlar izleyici sayısını falan yazmayın. Bak banlıyorlar. Sonra neden banlandık demeyin. Gözünüzü seveyim. İlk bir time out atın sonra banlayın o zaman. Yeni gelen adam hala yazıyorlar ya. Allah akıl fikir versin. Vallahi ne diyeyim.
Şu an yapsan mesela abi bunu şu an böyle bir tepki alamazsın yani.
Kurgu derler, bilmem ne derler. Abi söylüyorsun da işte fayda etmiyor ki. Bak sonda da Burak'ın gözünden o yaptığımız kostümün nasıl gözüktüğünü göstereceğim bunu. Hızlandırmışız burada.
Ulan ne güldüm ya. Bu ne rengi yaptı rengi, yemin
<laughs> Baksana çocuğun haline bak. <laughs> Error vermiş gözü mözü. Bir garip bir şey olmuş.
İptal.
<laughs>
ediyorum rengi yaptı.
Bak. Çıkışı böyle yani. O böyle gördü, anladın mı?
Korkunç o ha.
Bak orada hiç böyle Allah'a emanet gecenin üçünde yürüyorsun karanlıkta, zaten bir gerginlik olur ya içinde. Karşında bu çıkıyor bir anda. Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? Video edit falan yapmışım ya.
Detaycı adamsın.
Şimdi mesela Burak abi ne yapıyor?
O iş adamı oldu. <laughs>
<laughs>
O iş adamı oldu, bize hala takılıyorsun <laughs> eğlence üzerine. Güzeldi ya valla. Diyorum yani tadını çıkartın diye böyle <laughs> çıkartıyorduk biz de.